Sevgili dostlarım, hala da Shiba neden Binance'ten delist olacak yorumları hala daha gelmeye devam ediyor. Hem benim videolarıma hem sosyal medya mecralarında ya da böyle sağda solda diğer sosyal medya kanallarında takıldığım zaman ya Shiba neden Binance borsasında delist edilecek veya edilecek mi soruları hala gelmeye devam ediyor. Rica ediyorum, bakın sizlere şu videoda da anlattım. Bakın şuradaki videoda size anlattım her şeyi. Bu videoda izleyerek ne demek istediğimi anlarsanız. Bu videoda dedim ki Binance Shiba'yı delist etmiyor arkadaşlar. Binance Us. Biliyorsunuz Binance'in Amerika patentli uygulaması Binance Us borsası var. Binance Us borsası Shiba çiftesini delist edecek. Mesela Shiba'yı Ethereum'la alıyorsanız, gerçi Ethereum'la delist etmeyecek ama bir örnek veriyorum sizlere. Shiba'yı eğer Ethereum'la alıyorsanız Ethereum'u delist edecek, USDT ile almaya devam edeceksiniz. Bakın burada Shiba var ya, Shiba alım satım diyor. Alım satıma geliyorsunuz. Bak burada ne diyor? Shiba USDT, Shiba Türk Lirası, Shiba Euro. Mesela Shiba Euro ile hiç alınmıyorsa Shiba Euro çiftesini kapatabilir. Sadece buradan çifti, yani Shiba Euro ile alınamayacak. Bunu söylemek istiyor size burada. Yani endişelenecek bir durum yok. Aynı şekilde Shiba kullanmaya devam edilecek. Ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dolar bulut madenciliği yaparak günlük pasif gelir elde edilir mi? Evet, edilir. Garanti paranızı çekiyorsunuz arkadaşlar. Fakat şunu söylemek istiyorum. İlk üye olduğunuz zaman size 90 dolar bonus veriyor. Bazı arkadaşlar diyor ki o 90 dolar hemen çekebiliyoruz mu? Öyle bir dünya yok sevgili dostlarım. Öyle oturduğunuz yerden hemen insanlar site açsın, bonusu oraya yüklesin, hemen çekeyim, üye olayım, çekeyim. Öyle kimse yapmaz. Onu bir kere hani geçin. O tarz insanlar zaten kolay kolay para kazanamaz. Şimdi videonun açıklamalar kısmına bırakacak olduğum linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burayı doldurduktan sonra hemen giriş yapalım. Girişimizi yaptık sevgili dostlarım. Mümkün mertebe eğer zorda kalmadığınız sürece menüyü İngilizce olarak kullanın. Türkçe olarak kullandığınız zaman her şeyi tam detaylı göstermiyor. Mesela diyelim 100 dolar bonus kazandıysanız, yani referans kazancı kazandıysanız Türkçe menüyken göstermiyor ilk bakacağınız zaman. İngilizce menüdeyken gösteriyor. Neyse, ilk üye olduğunuz zaman bakın sağ alt tarafta mine yazıyor. Yani ben. Buraya basıyorsunuz. Ben gerçi şu an bende 100 dolar görünüyor. Ben 10 dolarlık ekleme yaptım. Siz ilk olarak üye olduğunuz zaman size 90 dolar bonus veriyor. Bunun üzerine 10 dolar ekleme yapacaksınız. Nereden? Hemen göstereyim. Ben sizlere bu sitenin algoritmasını ve gerçekten günlük para kazanılıyor mu? Bunu göstermek istiyorum. Şu an bende VIP 1 açık. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar 90 dolar bonus verdi ya, bak üstte depozito yazıyor. Depozitoya basıyorsunuz. Buraya 10 dolar yatıracaksınız VIP 1 açmanız için. Burada bir QR kodu var, bir de adres var. Cüzdan adresi. Bunu buradan Kopyalıyorsunuz. Artık hangi borsayı kullanıyorsanız oraya geliyorsunuz. Şey gibi düşünün, hani diğer borsaya para aktarma gibi. Buradan dolara geliyorsunuz. Tether'a basıyorsunuz. TRC20 USDT çek. Yani genelde başka hesaba göndereceğiniz zaman çek kısmına geleceksiniz. Alıcı adresini yapıştır. 10 dolar, tabi 1 dolar kesiyor. 11 dolar yazacağız. Ama arkadaşlar bakın, Paribu'da böyle bir sıkıntı var. TRC20 diyelim. Paribu'da şöyle bir sıkıntı var. Paribu'da 30 dolar mı 40 dolar mı ne? Bunun aşağısında işlem yapmaya izin vermiyor. O yüzden başka borsaları denerseniz daha iyi olur. Yani ben genelde MEXC ya da Binance borsasından aktarma yapıyorum. Düşük meblağ göndereceğim zaman. Ben sizlere göstermelik burada gösteriyorum. Eğer Paribu'dan 30 dolardan aşağıya ödeme yapacaksanız bunu kabul etmiyor. En az 30 ya da 40 dolar kabul ediyor. Şimdi diyelim 10 dolar Paribu'dan gönderiliyor. Buraya 11 yazıyorum. Açıklamaya aktarma yazabilirsiniz. Fark etmiyor. Tether çek butonuna bastıktan sonra doğrulama kodlarını da girince paranız nasıl gelecek buraya? Şuradaki şarjı tamamla diyor. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman şarj tamamlandı diyor. Yani paranız buraya gelecek sizin. Ve buradaki kilit kalkacak. Buradaki kilit kalktıktan sonra hiçbir şey yapmayacaksınız. Yani buralara böyle basıp da bir şeyler yapacağım diye uğraşmayın. Bak ha, şöyle bir şey var. Tekrar geri gelelim. VIP 1'e katıldınız ya. Ne kadar veriyormuş? Bakın burada VIP yazıyor altta. VIP'e basıyorsunuz. 10 dolara yatırım yapıp VIP 1 açtığınız zaman günlük 2 dolar veriyormuş. VIP 2 açtığınız zaman 150 dolara günlük 5 dolar veriyormuş. VIP 1 açtığınız zaman günlük 2.3 dolar veriyor. VIP 2 açtığınız zaman günlük 15 dolar veriyor. 150 dolarlık açtığınız zaman 300 dolara VIP 3'ü açarsanız günlük 60 dolar veriyor. Aylık kar burada gösteriyor. Hepsini burada gösteriyor arkadaşlar. Şimdi diyelim siz buradan VIP 1'i açtınız, tamam mı? Hemen üstüne basıyorsunuz. Bakın şimdi görev verecek. İki tane görev veriyor. Bitirmek için bas. Buna da basalım. Şimdi günlük karımızı aldık. Hemen buradan bana ait diyorum. Görüyor musunuz? 102,5 oldu. Buradaki 100'ü çekemiyorsunuz. Hani VIP 1 açarsanız 100'den sonrasını çekebiliyorsunuz. Oradaki 100 dolar size işlem yapıyor her gün. Her gün buradan misyona geliyorsunuz. Bak burada aşağıda misyon yazıyor. İşte az önceki almış olduğum görevler burada görünecek. Oradan alıyorsunuz görevlerinizi. Şimdi ana sayfa diyorum. Buradan para çekmeye geliyoruz. Para çek butonuna basıyoruz. Ne kadarımız var? Tabi bak az önce ne dedim sizlere? Menüyü Türkçe kullanırsanız paranızı göstermiyor dedim. Şu an 2,5 dolarım vardı benim. Bak menüyü Türkçe kullanıyorum, göstermiyor. F5 çekip hemen orijinal diline yani İngilizceye çevirelim. Şu anda 2.30 dolarım gelmiş, görüyor musun bak. Hemen buradan cüzdan adresimizi şuraya yapıştıralım. Artık hangi borsaya aktarmak istiyorsanız oraya geliyorsunuz. Şimdi yatır diyeceğiz. TRC20 adresi kopyala. Buradan şuraya yapıştır. Ne kadar çekeceğiz? 2.3. Hemen confirm diyoruz. Para çekme işlemi başarılı diyor. Paramız Paribu hesabına gelene kadar sizlere bu uygulamayı tanıtmaya devam edeyim. Sağ tıklayıp Türkçe yapalım. Arkadaşlar takım diyor aşağıda, bakın. Takıma basıyorsunuz. Referans kazancı da elde edebiliyorsunuz. Bak buradaki Linki ve referans kodunu arkadaşlarınıza gönderdiğiniz zaman arkadaşlarınız bu link üzerinden üye olup 1000 dolar yatırım yaptı. Bunun 100 dolarını sana veriyor. Bu parayı ne arkadaşından kesiyor ne senden kesiyor. Sadece sistemin kendisi veriyor. Seviye 1, seviye 2, seviye 3. Diyelim senin linkine birisi tıkladı, üye oldu, 1000 dolar yatırım yaptı, sana %10'unu verdi. Sen seviye 1'e geçiyorsun. O arkadaşın linkini başka bir arkadaşına verirse, o arkadaşın da üye olursa o arkadaşına %10, sana %5 verecek. Hemen buraya seviye 2'ye atlayacaksın. Tabi bu bir arkadaşın için geçerli. Diyelim son 3. arkadaşın her defasında ekleme yaptı, gene sana referans veriyor. Yeni gelen arkadaşlar içinse tekrar seviye 1'den komisyon kazancı elde edebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Tekrardan buradan bana ait diyorum. Burada diğer menüler mevcut. Buradaki diğer menüleri kontrol ederek daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu arada şöyle sorular alıyorum. Buradan para çek kısmına geliyor. Diyorlar ki para çekme şifrem neresi arkadaşlar? Uygulamaya üye olduğunuz şifre para çekme şifrenizdir. Aynısıdır. Bunu da tekrar hatırlatmakta fayda olacaktır sevgili dostlarım. Uygulamaya buradan geliyorsunuz. Muhtemelen Android ve iOS'ta var. Olmasa bile Google üzerinden, yani Android ya da telefonda Google üzerinden de bu sisteme kullanabiliyorsunuz. Giriş yapabiliyorsunuz. Bakın buradaki insanlar VIP 8 açmış, VIP 5 açmış. Bak bu VIP 4'ü açmış. Bu kadar kolay sevgili dostlarım. Şimdi paramızın gelmesini bekliyoruz buraya. Buradan sonra bekleyeceğim. Birkaç dakikayı bulur. Yani burayı kesebilirim. Evet arkadaşlar, cep telefonumuza mesaj geldi, hemen bakalım. Evet, 2.3 dolarımız geldi. Görüyor musunuz? Yani paranın gelmeme gibi bir söz durumu olmuyor. Kesinlikle paranızı çekebiliyorsunuz. Aklınıza takılan yapamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından bana ulaşmayı unutmayın.